Ee, bizim bir hayalimiz vardı. Tüketicinin en çok istediği şeyi Atlas Halı olarak gerçekleştirmek. Bu da leke barındırmama, e, genel başlığında da hijyen konusuydu. Bir hayalden yola çıktık ve bunu Türk mühendisleriyle Türkiye'nin koşullarında Gaziantep'teki üretim tesislerimizin Ar-Ge'si desteğiyle gerçekleştirdik. iki bin on üç yılında Naksan Holding olarak e, bir dünya buluşuna imza attık. Bu kendi kendini temizleyen halıdır. Bunu nanoteknoloji aracılığıyla gerçekleştiriyoruz. Işıktan ve güneşten aldığı enerjiyle halı hiç lekeyle karşılaşmasa bile yıllar boyu kendi kendini temizleyip ilk günkü güzelliğinde kalıyor. Bu tabii ev ortamında, özellikle küçük çocukların bulunduğu ailelerde hijyen bakımından da çok önemli. Bütün dünyaya bu teknolojiyi, bu ürünü sunmak istiyoruz. Özel olan kısmı Atlas Halı'nın kendi gerçekleştirdiği bir formül olmasıdır. Herhangi bir yerden ithal edilmiş veya daha önceki bir uygulamanın devamı değildir. Dolayısıyla özgün bir projedir. Bu projeyi yaparken fikrimizi bir malzeme laboratuvarı aracılığıyla bütün dünyaya açmıştık. Dünyada on bir şubesi bulunan bir malzeme kütüphanesiyle görüşmüştük. Ne mutlu ki dünyada bu işe yapabiliriz, görüşmelere başlayabiliriz diyen altı firmadan, beş altı firmadan birisi bir Türk firmasıydı, bir nanoteknoloji laboratuvarıydı. Gebze'de faaliyette bulunuyor. Aylarca çalıştık. Holdingimizin, üretim tesislerimizin de desteğiyle e, birazdan demosunu da tanıtımını da izleyeceğiniz gibi kendi kendini temizleyen ve leke barındırmayan halıyı piyasaya sunduk. Tam on ay oldu. Bizim için de erken bir karne dönemidir. E, şirketimizin bayi sayısı katlanarak arttı, cirosu katlanarak arttı. E, bu mutlu günlere geldik. Türk sanayisi açısından, Gaziantep sanayisi açısından bir buluş olması niteliğiyle de çok önemlidir. Katma değerli bir üründür. Biliyorsunuz Gaziantep e, halıda dünyanın başkenti. Dolayısıyla bu önemli katkıyı yapmış olmaktan dolayı e, çok mutluyuz Naksan Holding olarak. Ben şimdi sözü e, Naksan Holding Yönetim Kurulu üyesi, Atlas Halı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Taner Nakıboğlu'na bırakmak istiyorum. Kendisine düşüncelerini iletmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben de hepinize hoş geldiniz diyorum.
Biliyorsunuz e, Naksan olarak bin dokuz yüz kırklı yıllarda başladık ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Naksan Plastik olarak başladıktan sonra e, iki bin dört yılında hem farklı bir sektöre girelim hem de tüketiciye direkt hitap eden bir ürün yapalım, bir sektör olsun dedik ve halı sektörüne girdik. Ondan sonra e, Royal Halı, Pierre Cardin Halı ve sonra iki bin on bir yılında da Atlas Halı markasını alıp e, ona da tamamen e, farklı bir e, yön çizerek, farklı bir e, kanal, farklı bir ürün e, gamı ve e, sağ olsunlar işte Meriç Bey'in de e, çalışmalarıyla, katkılarıyla Nano Halı ortaya çıktı. Biz de önce bunun iç yani toplantılarını yaparken çok şaşırdık. Bize de çok garip geldi böyle, nasıl olur falan diye, ama sonra e, Meriç Bey'in de dediği gibi Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Merkezi'nin de onayıyla e, bunun gerçekliğine inandık ve şimdi de zaten halkımız da çok hızlı bir şekilde bunu kanıksadı. Bu da zaten çok hızlı büyümemizin sebebi diyebiliriz. Hemen e, daha bir yılda, e, yani ikinci yılda üç yüz otuz satış noktası olacak inşallah. Bir yılda yüzde yüz büyüme. Hem ciro anlamında da inşallah on sekiz milyon geçen seneki cirosuydu. Bu seneki hedefimiz otuz altı milyon. Bu sene sonuna kadar da e, satış noktası sayısında beş yüze artırmayı düşünüyoruz. E, Atlas Halı ayrıca işte dediğim gibi farklı bir satış yöntemi uyguluyor. Onu da Meriç Bey anlatırsa iyi olur. E, böylece çok hızlı bir şekilde tüketiciye ürünleri ulaştırabiliyoruz. Biz Naksan Holding olarak halı sektöründen zaten e, çok şükür memnunuz. Onun için de yatırımlarımız, çalışmalarımız bu konudaki e, Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarımız da devam ediyor. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Meriç Bey, diğer o özellikleri de anlatırsanız.
Efendim çok teşekkürler. Ee, tanıtıma geçmeden önce birkaç konudan Taner Bey'in bahsettiği konuyla ilgili e, detaylı bilgi vereyim. Farklı bir iş modeli var. E, tüm Türkiye'deki satış noktalarıyla doğrudan çalışılıyor. Gaziantep'te tek depodan E, hareketle ürünleri sevk ediyoruz. Tam bir otomasyon içerisindeyiz. Tüm bayilerimiz ürünlerini kendileri bilgisayar üzerinden sipariş veriyorlar. Bütün bunları şunun için anlatıyorum. Evinde oturan tüketicimizle, hanımefendilerle, beyefendilerle doğrudan bir temasımız söz konusu. Onları gerçekten dinleyip ürünleri gerçek, e, ortaya çıkarmak istiyoruz. Şu ana kadar da böyle yaptık. E, ürünün performansı ile ilgili çok kısa sürede iki yüz elli bin civarında, iki yüz elli metrekare civarında nano halı sevk edildi. E, iade oranları çok çok düşük. Bizim için de bir test dönemi olmasına rağmen e, başarılı bir ürün. E, dolayısıyla tüketiciyi dinlemek konusunda yaptığımız çok işler var. Direkt temas içerisinde olmaya çalışıyoruz. E, hepsiyle neredeyse bütün e, tüketicilerimizle sıkıntı olduğu durumlarda özellikle tek tek ilgilenmeye çalışıyoruz. Son ekleyeceğim şey de Atlas Halı'nın tüm koleksiyonlarının e, nano özellikte olmasıdır. Bugün herhangi bir satış noktamıza gittiğiniz zaman e, ürün grubu ayrımı olmaksızın hepsini nano olarak tüketicilerimiz satın alabiliyorlar. Dilerseniz e, bir sunum yapalım. Şaşırtıcı ve insanların hoşuna giden bir e, durum söz konusu. Biz hep bununla karşılaştık. Bütün Anadolu'yu da e, dolaştığımızda bunu görüyoruz standlarımız vasıtasıyla. Ben de o tarafa doğru hareketleneyim isterseniz. Ki normal bir halı. Hangisi normal? Bu halı herhangi bir halı. Gördüğünüz gibi e, üzerindeki vişne suyunu hemen içeri çekiyor. Şu anda uygulanan da Atlas'ın nano özellikli halısı. Herhangi bir üretimden alınmış bir halıdır. Ee, özel bir halı değildir. Piyasada bulunan halıların aynısıdır. Gördüğünüz gibi normal halıda iz kalırken şimdi bir de nano halıya bakalım.
Bastırmaya bile gerek yok.
Bastırmadan, evet, adeta lekenin uçtuğunu göreceksiniz. Efendim bu arada ürünün farklı özellikleri var. Neme çok dayanıklı, suya dayanıklı. Ee, ofislerde çalışıyoruz. Bilgisayarlardan dolayı statik elektrik yüklenip eve geliyoruz. Vücudumuzdaki e, negatif elektriği, statik elektriği doğal iletkenlikle alır, iletir. Odanın havasını temizlemeye yardımcı olur.
Şimdi bu en görünen özelliğimizde büyük bir başarı olmakla birlikte bizim esas konumuz halının evdeki ışık veya güneş ışığıyla, yani lamba ışığı veya güneş ışığıyla uzun dönemde kendi kendini temizlemesidir. Çok ağır lekeler olabilir, katı lekeler olabilir. Temizlemekte zorlandığımız zaman ılık suyla tampon yapıyoruz. Her evde bulunan kolonya ile temizliyoruz. Hala lekede bir kalıntı kaldıysa da hiçbir şey yapmayıp ışığa bırakıyoruz. Yani e, evin ışığı nanoteknolojiyi harekete geçirerek kirin parçalanmasını sağlıyor ve ortama karbondioksit olarak atıyor. Son derece sağlıklıdır. Hiçbir kimyasal madde, zararlı kimyasal madde içermez. E, gıdayla temas raporu vardır. Bu şu demek, evdeki bebek, evdeki bebek elindeki e, pastayı, çikolatayı halıya düşürse ve tekrar ağzına götürse bizim nano halımızdan dolayı bir zarar görmez.
O ne, çay mı?
Bu çay.
Şimdi çay lekesini test ediyoruz.
Diğeri bu vişne suyu.
Hele bol, bol sık bol.
Üzerine biraz vişne suyu. Yani Atlas Nano Halı'da lekeyle karşılaşıldığında tüketicimizin yapması gereken bu işlemlerin de dışında sadece beklemek ve halıyı ışığa koymak. Bu çok önemli. Günler sürebiliyor, mevsime göre, ışığın şiddetine göre, ama şu çok güzel bir özellik ki halı sürekli kendi kendini temizlediği için yıllarca canlı kalıyor.
Kahveyle de bir deneme. Bu da marka olmuş bu abi. Nescafe yazmışız.
Şimdi kahveyle bir deneme yapıyor Özgür Bey.
Halının başına gelebilecek en zorlu lekelerden birkaçı.
Hiç bulaşmıyor. Var. Öyle deneyin de insan çok güvenli anlıyor. Mesela sirkeli salata döküldü. Aldım, temizledim. Hiç ummuyordum ben. Ben de olsam. Buyurun.
Meriç Bey, sizin evdeki atlas halıda oldu. Sizin de on altı günlük bebeğiniz var bu arada, hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Efendim gerçekten e, kullandıkça daha iyi anlıyorsunuz. Beyaz bir halımız var mutfakta. E, mobilyayla uyumlu olduğu için. İnanın ben de o kadar umutlu değildim. Tamamen kazara çok böyle ağır sirkeli vesaire bir salata.
Zeytinyağı da var değil mi? Sirke, zeytinyağı, limon.
Zeytinyağı da vardı. İtiraf edeyim, ben dedim ki ya herhalde bunu artık biz temizleyemeyiz. Ama bir bu e, kolonyalı mendiller var. Hemen ondan açtım. Çok kolay temizleniyor. Dediğim gibi kalanı da zaten ışıkla hallediyor.
Bu arada biz evdeyken de bize de Meriç Bey'in
Evet. Bu arada <laughs> temizlikte düşüyor. Esas bunu Amerika'da bizim okulda bir şeyimiz arkadaşımız var. Herif hadi ya sen böyle diyorsun basına mı? Bize konuşuyoruz, oluyor mu bunlar diye.
En güzel o işte.
Işık kameralar var.
Ben de diyorum ya. Ya, ya gerçekten oluyor mu diye soruyorum.
Meriç Bey, e, damlacıklar uzun süre kaldığında da aynı etkiyi gösteriyor mu? Kendi kendini temizleyebiliyor mu?
Tabii.
Evet evet.
Tabii.
Bakteriyel ortamın üremesini engelliyor mu?
Asıl asıl önemli olan o.
Tabii.
Yani şimdi çekmiyor gibi gözüküyor ya. Bırakırsak uzun süre çekiyor.
Ya bir zamanlama, hani hemen mi müdahale etmek gerekiyor yoksa kendisi?
Çekiyor. Çok bu kadar da temizlenmiyor. Diyelim ki şurada kaldı mı biraz leke? Şurada biraz leke kaldı bak.
Muhakkak kalır.
Bu da işte on beş günde kendi kendine kayboluyor. Yani bir mucize gibi değil de yoktan var olmuyor da şey oluyor.
Şey, şu antibakteriyel, antibakteriyel bir sizin çalışmanız var.
İşte güneş, güneşten aldığı enerjiyle, gün ışığından aldığı enerjiyle parçalara ayrılıyor leke.
Tepkimeye giriyor. Tabii tabii.
Ama normal halıda bu olmuyor.
Anti, antibakteriyel değil mi?
Bu, bu halıda oluyor. Aynı zamanda antibakteriyel özelliği de var bu halıların. Yine antiviral.
Peki bu topladığı kirler nereye gidiyor?
Efendim?
Topladığı kirler nereye gidiyor?
Birkaç damla daha koyabilir misin?
Kirleri yok mu?
Havaya mı?
Havaya veriyor.
Havaya mı?
Havaya şey oluyor, karbondioksit ve su buharı.
Kar, karbon parçalıyor.
Ne, öyle bir şeye dönüşüyor, yok oluyor.
Evet, su buharı.
Gerçekten.
Yani yok içine çekse çekse zaten eskiden Yani kendi difüzyonunu kendisi mi sağlıyor burada?
Evet, kendi böyle işte şey.
Şimdi nanoteknoloji sayesinde ışık aldığı zaman harekete geçiyor. Lekeyi parçalıyor ve karbondioksit veya su buharı dönüştürüp ortama veriyor. Nefesiniz gibi.
Kendi difüzyonunu kendisi yaratıyor.
Evet. Kendisi yaratıyor. Efendim tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Esas mucize tarafı ışıkla kendini temizlemesi. Bu şov olarak çok güzel tabii ki. Çok faydalı. Hemen temizlerseniz sıkıntı yaşamazsınız.
Değil mi?
Evde Taner yok. Taner Bey eliniz bayağı yatkın. Evde galiba.
Onlar yakışmıyor diyor, sen yakışıyor diyor.
Göstermemek adına böyle ya da acemi numarası.
Bak şimdi kolları çember girer.
Bir de
Kalan lekelerde de sadece suyla müdahale etmek pek çok zaman zaten lekenin yok olmasına sebep.
ışığı getir bir yere. Şuraya bir bak hele. Yok, bunlar desenmiş. Allah Allah, lekeler nereye gitti ya? Ha, şurada mı var bir tane?
Hepsi desen.
Bunlar da on beş yıl sonra gidecek. İstersen bekleyelim.
Şöyle sakallarımız uzamış vaziyette.
Sadece su döküyorum şu anda. Şurada bir leke oluşmuş mesela.
Hmm. Biraz lekenin üstüne yani yaymadan basman gerek.
Yaymadan.
En zor olanı, en zor olanı neydi?
Hocam söyledim zaten.
Denemelerde en zor olan çıkmayacak gibi olan.
Evet. En zor olan neydi?
Efendim bayi toplantımızda bütün lekeleri karıştırıp uyguladılar. Ama e, denenebilir, hiç problem olmadan aynen çıkıyor.
Hepsini.
E, halk arasında zor diye bilinen nar lekesi, vişne lekesi bizim için çok kolay. E, öyle bir şeyimiz şu ana kadar tespit edemedik. Hepsinde aynı özellik. Tabii her evde bulunan kolonya da çok etkili. Kolonya iyi bir temizleyici, ılık su iyi bir temizleyici. Ee, dediğimiz gibi zaten sabrederseniz ışıktan da kendi kendini temizliyor, hiçbir şey yapmasanız da.
Sen resim at.
Ee, başka ne sorulabilir? Şu sorulabilir tabii, bunun dayanıklılığı ne kadar?
Evet.
Nanoteknolojinin doğası gereği ipliğin üzerinde bir bağ oluşturduğu için çok sıkı biçimde tutuyor. Yani öyle bir çıkması, sürtünmeden dolayı orayı terk etmesi mümkün değil. Çok uzun süre gidiyor. Kesinlikle tabii. Çok teknik detaya girmek istemem ama e, bağ oluşturduğu için kimyasal anlamda da e, nanoteknolojinin özelliği bu. Bir hayli e, yani senelerce